Zamanında yetmiş haneydi. Şu anda tabii ki kırk hanelere düştü. E, demirci dükkanı sayısı da kırklardaydı o günlerde. Şimdiki e, bu teknolojinin gelmesiyle beraber e, bu tabii ki e, altı yedi taneye kadar düştü. Yani biz de aşağı yukarı sonlar gibi gözüküyor. Görüntü öyle gözüküyor. E, burası tabii ki Demirci Köyü e, ama yani teknoloji, deminki söylediğimiz gibi şimdi teknolojinin gelmesi bu e, işleri bitirdi. Yani şimdi buradaki önceki yapılan şeyler e, hayvancılığın bitmesinden dolayı e, şimdi teknoloji de geldi. O hayvanları biz tabii e, hayvanlara e, nal yapıyorduk. Öküz nalı yapıyorduk. Orak, en fazla orak bu köyde yapılan oraktı. O şimdi o orak teknolojisi çıktı dedik yani şimdi böyle döver biçerler çıktı, makineler çıktığı zaman insanların elle yapılan şeyleri bitti. E, bittiği zaman da tabii ki biz e, bunları ne yaptık o zaman? Bitmeye tuttu. Başka bir şeylere yöneldik ama yönelsek de e, şimdi bir de e, Türkiye'mizde bu seneki e, senenin şeyini anlatmak isterseniz, anlatmamı isterseniz e, kurbandan önce beş milyon sekiz yüz bin liraya aldığım çelik şu anda on iki milyon lira. E kesiyorlar bak. beş milyon sekiz yüz bin liraya aldığımız çelik on iki milyon lira. Bu kadar
Artış var.
Artış var. Kadınlar e, çalışıyordu. Yani öyle e, bu işlerde çok da çalışmıyorlardı ama yine de çalışıyorlardı. E, şu andaki e, o da makinalaşmaya girince kadınlar da çalışmamaya bulaştı tabii ki. Onlar da çalışmamaya bulaştı.
Şu an e, bu işçiliği Zar zor götürüyoruz. Çünkü el emeği olduğu için rağbeti çok olsa dahi maliyeti fazla oluyor. Onun için de vatandaş e, kimse de olmadığı için az oluyor. Alımı az, götürüsü az. Biz de elimizden geldiğince yapmaya ya da kıt kanaat bu işi götürmeye çalışıyoruz. Çünkü hem bir işçilik fazla, maliyeti çok, e, gideri çok ama talebi az. E, dükkan sayısı bizim köyümüz zaten e, kırklar taneydi, kırk taneydi, belki daha fazlaydı. Vardı bu zanaattan. Şu anda hem azaldı hem de bitme noktasında. Belki de bundan bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda belki de hiç olmayacak.